Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube'a video atamıyorum. Ama şu an YouTube'a video atana kadar yeni çalışma masam geldi. Onun turunu da yapacağız. Başka bir zaman. O kadar çok etkinlik yaptım ki size bakmayana kadar. Dosyanın haline bakın.
Tamam, hadi aç da göster anneciğim. Süremiz çok az çünkü.
Nasıl çok az. <laughs> Bütün etkinliklerim <laughs> biraz abartmış olabilirim. Bu boş bir kağıt.
Hı hı.
Acil bir şey koydum. Buraya notlarımı yazıyorum. Bu da boş.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu minnoş bir bilgisayar.
Hı hı. Ayıcık Nancy.
Evet, benim ayıcığım var. Bakın burada benim arkadaşlarım var.
Hı hı. Hı hı.
Burada da tuşlar var. Yazılar falan var.
Hı hı. Çok güzel.
Şunu dosyanın üzerine atayım. Burada babam karıştırdı bunu. Ada başka bir şey için ağlamıştı.
Hı hı.
Ben de onu umursamamıştım. Sonra babam da o kızdı, benim şöyle elimden aldı. Aslında ayı bunun için ağlıyor sandı ama ayıcık için ağlıyordu. Boşu boşuna bu burkuldu ama ben onu çok seviyorum. Bu da aynı.
Hı hı.
Bak yine aynı arkadaşlarım var.
Bye. Evet, çok güzel yapmışsın.
Şimdi burada <laughs> bu da boş.
Hı hı.
Burada daha minik bir bilgisayar var.
Farecikcik. Hı hı.
Evet. Görüyorsunuz bayağı büyük. Bu açılmıyor, zımbalı ortasında.
Hı hı.
Çok harf sığmıyordu.
Evet, güzel olmuş.
Bayda yazdım bir de.
Bu da çok güzelmiş.
Evet, bu en büyüğü.
Hı hı. Wow.
Şimdi burada istediğim kişiyi arayabiliyorum. Sonra burada boyama oyunu var.
Hı hı.
Bakın. Sonra YouTube. Masal kanalına abone ol. Like at. Dislike atma.
<laughs>
Ve videolarını izle.
Çok iyi.
Sonra burada numara yazabiliyoruz acil numaralar için falan.
Hı hı.
Burada da arkadaşlarıma WhatsApp işte mesaj atıyorum. Bu kadar bilgisayarım.
Hı hı. Bu çok güzelmiş. Wow, bu çok güzel.
Burada bir resim yaptım. En sevdiğim şu sucuk.
Hı hı. Sucuk mu? Hiç
Normal sucuk olarak değil de hani su bir de tatlı eki ekledim. Sucuk.
yani biraz saçma ve değişik olmuş ama.
<laughs> Bu benim evim. Kendi ev uydurdum.
Aa, çok güzel.
Resim bu.
Evet.
Bu Beren'le olan aşkımız sıra arkadaşım. Sizce kiminki daha güzel? Bu Beren'inki, bu da benimki.
Hmm.
Yazısına bakın, iğrenç değil mi? Aa anne sen Beren.
Beren yazısını merak ediyordum.
Ama arkadaşın yazısına iğrenç denmez anneciğim, tamam mı?
Ama neyse.
Hadi koy bakalım. Güzel olmuş değil mi arkadaşınınki de?
Bak benim yazım nasıl?
Seninki de çok güzel. İkinizinkini de çok beğendim anneciğim.
Evet, bence güzel.
Evet.
Bunu bana Güneş yaptı. Kendi squish'im yırtıldı. Benimki de şu kadar. Şunu şu gözüne geliyordu. O kadar büyük bir kadın yoktu. Yırtıldı.
Tamam, bir daha yaparsın. Ben sana pamuk veririm. Çok güzel olmuş. Yumuşacık arkadaşlar. Tamam. Evet. Oo, Türk bayrağı gördüm orada, çok güzel.
Bu diş fırçası.
Hmm.
Aa bak, bu squishy'yi kendim yaptım ama.
Hı hı.
Şurasından yırtıldı. Onu bantlayacağım. Kendisi çok yumuşak.
Evet, çok güzel görünüyor bu da.
Hı? Ve bakın bu da diş fırçasıydı. Göstermiştim.
Hı hı.
Anne gösterir misin bana? Pıçı pıçı çık çık.
Tamam. Onu da koyuyoruz.
Sonra bu ailem için. Bu arada İngilizce öğreniyorum. Aile olmasa love. Bende neden no yazıyor herkes de soru yazarken?
Hı hı.
Neyse düzeltirim. Aile olmasa love.
I love mom. I love sister.
Mom yazıyor. Sorry. Ya
I love dad nerede?
o da burada. Ya herkes de soru yazıyor.
Hmm.
Neden <laughs> bende no yazıyor? <laughs> Delireceğim. Bunu da kitaplar yapacaktım. Onun eskiliği.
Çok güzel. Yarım kalmış o galiba.
Evet, yarım kaldı. Onu tamamlayacağım. Bu da bilgisayarlarım için mouse.
Tamam. Mouse. Wow. Çok güzel <laughs> yapmışsın anneciğim sen bu parçaları.
<laughs> Evet.
Çok yaratıcı.
Bu
Oo, bu da çok şekermiş. Kalpli bir bebek. Çocuklar, ben çok beğendim.
şunun yüzünü çizmeyi unuttum bunun.
Olsun. Çok tatlı olmuş aşkım. Kalp şeklinde bir hem çizim.
Bunu küçükken yapmıştık herhalde.
Türk bayrağımız. Evet.
Küçükken beraber yapmıştık değil mi?
Evet, aynen.
Ailece. Bu da o kitapları keseceğim. Buraya yapıştıracağım.
Aa, süper.
Çıkabilen yerini değiştirebilen kitap yapacağım. Sonunu gösteririm.
Tamam, bitince onu da videosunu çekelim arkadaşlar.
Bu okulda yaptığım videosunu.
Wow, bu da çok güzel. Okulda bakın arkadaşlar, Masal çok güzel şeyler yapıyor, aktiviteler. Bu da yarım mı kaldı yoksa bu nasıl bir şey?
Bakın. O yarım.
Aç bakalım. Ha, yarım kalmış.
Anne elinle kalbimi düzeltir misin?
Hı?
Elimle kalbime, bir elinle kalbine böyle yapar mısın?
Şimdi ben çekim yapıyorum ya, sen yap kızım. Çekim ha, o şekilde.
O şekilde.
Wow, çok güzel olmuş.
Git buradan. Ezik benim arkadaşım var.
Ama anneciğim düzgün konuşalım lütfen.
Tamam.
Tamam mı?
Bakın.
Çok güzel.